Herkes nereye gitti? Kimse yok mu? Allah Allah, bu işte bir terslik var. Bütün köylüler kaybolmuş. Köyde tek başıma ben kaldım. Bakalım şöyle bir. Vallahi kimse yok.
Yardım edin. Birader orada mısın? Ne olur yardım et.
Aa Selami, bir dakika, o ne? Orada bir tane köylüm var. Arkadaşlar ne oluyor, bir dakika. Selami yardım istedi. Geldim Selami. Bunlar da ne böyle? Olamaz arkadaşlar. Geberin, işinizi bitireceğim.
Birader öldür şunları. Bunlar köylüler zombiye dönüştürmüşler. Gebert şunları.
Ah tamam Selam, merak etme. Geberttim. İyi misin Selami? Bunlar da nereden çıktı böyle?
Birader yandaki binadan geliyorlar. Gördün mü? Aynı köylüye benziyorlar.
Evet gördüm valla. Aynı köylüye benziyorlardı. Bir dakika, biraz daha geliyor. Arkadaşlar bunlar nereden çıkıyor? Şuna bakın, tıpkı köylüye benziyorlar. Bir dakika, hemen şunları öldürelim. Gel bakalım, seni de yakacağım. Evet, bunu da hallettim.
Birader içeri girmen lazım. Orada değişik işler dönüyor.
Aa bir tane daha geldi. Evet Selami, değişik işler dönüyor. Şuna bakın ya. Gelip duruyorlar arkadaşlar. Nereden çıkıyor bunlar? Tamamdır, merak etme. Ben içeri gireceğim. Regalis, sizler de yeni videoya hoş geldiniz. Şuna bakın yani. Öldürüyorum öldürüyorum. Gelmeye devam ediyorum. Bugün buranın içerisine gireceğim ve ne olduğunu anlayacağım. Selami, köyde kimse kalmamış. Bütün köylüler kaybolmuş.
Birader belki içeridelerdir. Olabilir mi?
Evet olabilir Selami. Köylüler burada olabilir arkadaşlar. Hadi bakalım, sen burada bekle. Ben içeri giriyorum. Ne oluyormuş öğreneceğim şimdi regalesi. Baksanıza, çok değişik yaratıklar geliyor buradan. Bir dakika. Bu ne ya? Burada değişik bir su var arkadaşlar. Nükleer bir suya benziyor. Yemyeşil.
Anne ismetrg, sakın o suya girme. Orası çok tehlikeli.
Aa köylüler burada mıydınız? Ben de sizi arıyordum. Ne oluyor burada? Anlatsana bana.
İsmetrg, üzerimizde deney yapıyorlar. Bizi zorla buraya getirdiler. O yeşil suya girince de yaratığa dönüşüyoruz. Zombi gibi oluyoruz ismetrg. Ne olur kurtar bizi.
İnanmıyorum. Demek burada köylülerin üzerinde deney yapıyorlar arkadaşlar. Tamamdır, merak etme. Bekleyin, sakın suyun içine girmeyin. Ben şimdi sizi kurtaracağım. Bakın regalesi nükleer su var burada, yemyeşil. Buraya giren yaratığa dönüşüyor. Tamamdır köylüler. Kaçabilirsiniz şimdi buradan. Çabuk olun.
Sen de kimsin? Ne yaptığını sanıyorsun? Kimse bu deneyi bozamaz. Öldün sen.
Yok ya, demek ben öldüm. Asıl siz öldünüz. Gelin bakalım, RG'nin gücünü göstereceğim. Kimse benim köyümde böyle kötü deneyler yapamaz. Şuna bakın arkadaşlar, bir sürü takım elbiseli adam var. Ama merak etmeyin, hepsinin işini bitireceğim. Gel bakalım, şimdi sıra sizde. Gelin bakalım, işinizi bitireceğim. RG'nin gücünü göstereceğim. Hemen şunları yok edelim arkadaşlar ve tamamdır. Hepsinin işini bitirdim. Şuna bakın regalesi. Elektrikli böyle değişik değişik mekanizmalar kurmuşlar. Gerçekten çok tehlikeli. Değişik aletler var. Bir dakika. Burada galiba bilim adamı var. Bilim adamı, bu deneyi sen mi yapıyorsun yoksa?
Evet, ben yapıyorum ama bunu insanlık için yapıyorum. Ben bilim adamıyım. Bilim için yapıyorum. Ne olur bana güvenmen lazım. Bilime güvenmen lazım. Bunun sayesinde insanlık gelişecek.
Yok ya, ben senin neyine güveneyim? Şunun tipine bakın arkadaşlar. Üstü başı batmış yani. Sen tam bir deli bilim adamısın. Patronun nerede? Çabuk patronun yerini söyle.
Bilmiyorum. Patronumun yerini bilmiyorum. Ben sadece bilim adamıyım. Bunu bilim için yapıyorum. Anladın mı? Bunu kimse durduramaz. Yapmaya da devam edeceğim.
Geber bakalım bilim adamı. <laughs> Allah Allah.
Manyağa bakın arkadaşlar. Kötü kötü deneyler yapıyorlar yani insanlar üzerinde. Ama tamamdır. Şimdi ben bunu bitireceğim RG ailesi. Gördüğünüz gibi kameralar falan da var. Benim geldiğimi buradan görebiliyorlar arkadaşlar. İlerleyebiliriz RG ailesi. Patronunu bulmamız gerekiyor. Bir dakika. Bu neymiş böyle? Olamaz. Parkur var. Hem de ölümcül bir parkur var. Burayı ben nasıl geçeceğim ya? Bayağı bir tehlikeli RG ailesi. Ama yapmamız gerekiyor. Başka şansımız yok. RG'nin gücü ve işte bu. Tamamdır. Atladım arkadaşlar. Çok zor bir atlayıştı. Ama bunu gerçekleştirdim. Devam etmem gerekiyor. Baksanıza ya, bunlar her seferinde karşıya geçmek için bu parkuru nasıl yapıyorlar? Çok tehlikeli. Kesin bunu yaparken birileri aşağı düşüyordur. Bir dakika. Olamaz. Orada biri daha var.
Bir dakika, sen ne yapıyorsun burada? Senin burada olmaman gerekiyor.
Hadi ya, gerçekten mi? Bilmiyordum vallahi. Senin asıl hiçbir şeyden haberin yok ya. Hadi bakalım görüşürüz yani. Şuna bakın arkadaşlar. Hiçbir şeyden haberi yok yani. Tamamdır, bunu da hallettik. Çok az kaldı. Parkuru bitirmek üzereyim. Şuraya da atlayalım ve tamamdır. İşte bu. Sonunda lav parkurunu bitirdim. Gerçekten çok tehlikeliydi. Devam edelim bakalım. Sırada ne varmış? Aşağı doğru iniyoruz arkadaşlar. Bu ne ya? Bir türlü patron yerine gelemedik. Bir dakika. Değişik sesler geliyor. Olamaz arkadaşlar. Yine bu yaratıklar var. Geberin. İşinizi bitireceğim. Allah'ım olamaz. Çok kalabalıklar. Arkadaşlar öleceğim. Lütfen. Tamamdır. Oo, son anda kurtuldum. İnanmıyorum. Baksanıza çok kalabalıklar yani. İyi ki merdivene tırmanamıyorlar. Ben daha önce böyle bir şey görmedim arkadaşlar. Şuna bakın ya. Köylülerin üzerinde deney yapmışlar. Köylüleri böyle zombi gibi bir şey dönüştürmüşler. Ama zombilerden bile daha korkunç ya. Baksanıza şunların tiplerine. Neyse hemen şunları yakalım bakalım şöyle arkadaşlar. İşte bu. Yanın. RG yenilmez. Bu savaş bitmez. Tamamdır arkadaşlar. Hepsini hallettik. Bir dakika. Kendi kendilerine patlıyorlar falan yani. Şu ateşleri de söndürelim. Olamaz, daha gelmeye devam ediyor. Arkadaşlar bu ne? Öleceğiz. Öleceğiz RG ailesi. İnanmıyorum. Kaç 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 kaç, daha bitmemiş. Son anda kurtuldum. Geberin geberin geberin, işiniz bitti. Arkadaşlar tamamdır, öldüler galiba. Az kalsın ölüyorduk yani. Bakalım be. Tamamdır. Başka kalmadı RG ailesi. Son anda kurtuldum yani. Galiba patronun yerine geldik arkadaşlar. Bunları kimin yaptığını şimdi bulacağız ama bir dakika. Bu ne ya? Güvenli bir kapı var arkadaşlar. Benim bunu açmam imkansız yani. Bir dakika. Baksanıza açılmıyor. Başka bir şey yapmamız lazım. En iyisi ben buraya patlatayım arkadaşlar. Başka bir şansım yok zaten. Hemen patlayıcıyı koyuyorum. Umarım kırılır arkadaşlar. Bayağı güvenli bir kapıya benziyor. Hazır mısınız? Şimdi aktif hale getiriyorum. Tamamdır. Birazdan patlayacak. Kaçalım arkadaşlar. Umarım kapı kırılır yani. Hadi bakalım. Aa, patladı. Umarım kapı kırılmıştır. Bakalım şöyle bir, işte bu. Tamamdır. Kapı kırılmış arkadaşlar. Bir dakika. Oo, galiba bu işlerin arkasında kimin olduğunu bulduk arkadaşlar. Bakın orada bir adam var. Galiba benim hala geldiğimi görmedi. Bir dakika, inanmıyorum. Bu ne ya? Burada çok değişik yine yaratıklar var. Galiba bunları da deneylerden yapmışlar. Tamamdır. Hemen şimdi bu adamın işini bitireceğim ve RG'nin gücünü göstereceğim. Yolun sonuna geldin dostum.
Dur, sakın tetiğe basma. Eğer tetiğe basmaya çalışırsan kırmızı butona basarım ve burası canavarlarla dolar. Ve canavarlar seni öldürür. <laughs>
Olamaz. İnanmıyorum. Şunun tipine bakın arkadaşlar. İnsan değil misin sen ya? Nesin? İşim bitti. Sakın kıpırdama. Butona basarsan senin işini bitiririm.
Ha ha ha. Gerçekten de seni görmedim mi sandın? Kameralardan seni izliyordum. Yolun sonuna geldin. Buradan kurtulamazsın. Hadi görüşürüz. Ha ha.
Hayır olamaz. Butona bastı ve kaçtı. Arkadaşlar canavarların olduğu cam yok oldu butona basınca ve canavarlarla doldu. Şuna bakın. Hem de devasa canavarlar. Geber geber, işini bitireceğim senin. Olamaz arkadaşlar. Kaçmasına izin veremem. Tamamdır. Bunu öldürdük. Şuna bakın ya. Butona bastı ve orada bir yere girdi arkadaşlar. Kaçmaya çalışıyor. Bir dakika. Burada yine çok değişik devasa güçlü canavarlar var. Bunların da işini bitirmem lazım. Gelin buraya. İşiniz bitti. RG yenilmez. Bu savaş bitmez. Şuna bakın arkadaşlar. Devasa manyak bir şey ya. Bu ne böyle? Nasıl böyle bir şey yaptılar? Ben de anlamadım yani. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Hemen bunu da işini bitireceğim. Geber bakalım. RG yenilmez. Bu savaş bitmez. Bir dakika. Aa, bir vuruyor uçuruyor beni ya. Yanına bile yaklaşamıyorum arkadaşlar. Gerçekten çok güçlü bir canavar. Tamamdır. Bunu da öldürdüm. Şimdi o patronun kaçmasına izin vermeyeceğim arkadaşlar. Yaptıklarının bedelini ödeyecek. Buraya doğru kaçıyordu en son. Onu yakalayacağım şimdi. Olamaz. Daha fazla canavar var arkadaşlar burada. Bir dakika. Hemen yukarıya çıkayım. İnanmıyorum ya. Mağara gibi bir yere geldik. Burada da canavar çıkıyor. Baksanıza. Hemen şunların da işini bitirelim arkadaşlar. Bakın. İnsan canavarlar yani bunlardan. Neyse. Hemen şöyle yemek de yiyeyim arkadaşlar. Olamaz, manyağa bakın ya. Yana yana geliyor. Manyak mısınız siz? Geberin. Tamamdır. Acaba ne tarafa doğru gitti yani? Ne tarafa doğru gittiğini bulmam gerekiyor arkadaşlar. Galiba bu tarafa doğru gitmiş. Yani burada yine böyle köylü canavarlar var yani. Hemen şunların da içini bitirelim RG ailesi. Şuna bakın ya. Adamı bir türlü yakalayamadık yani. Elimizden kaçıp duruyor arkadaşlar. Neyse. Geliyorlar bunlar da. Sizin de işinizi bitireceğim. Şuna bakın, çok korkunç gözüküyorlar arkadaşlar. Patlıyorlar falan yani. Çok manyak bir şey. Orada birazcık daha var. Şunların da hemen işini bitirelim. Bir dakika, olamaz. Arkamdan geldi. Öleceğim. Öleceğim arkadaşlar. Çok dikkat etmem lazım. Çok güçlüler ve kalabalıklar yani. O yüzden dikkat etmem gerekiyor. Tamamdır arkadaşlar, bir dakika. Hala gelmeye devam ediyor ya. Bu ne böyle? Bir türlü bitmiyorlar. Geberin. RG yenilmez. Bu savaş bitmez. RG'nin gücünü göstereceğim. Tamamdır. Başka kalmadı galiba. Şuraya gidelim bakalım. Buralarda bir yerlerde olması lazım. Çok fazla uzaklaşmış olamaz. Aa, bir dakika. İşte buradasın. Buldum seni. Bu sefer benden kaçamayacaksın.
Aa, demek beni buraya kadar takip ettin he? İyi madem, bütün canavarlarımı öldürdün demek.
Aynen öyle. Bütün canavarların işini bitirdim. Şimdi sıra sende. Yaptıklarının bedelini ödeyeceksin.
Yeter artık, daha fazla konuşma. Madem seni canavarlarım öldüremedi, ben seni gebertirim. Gel buraya.
Hadi bakalım gel buraya. İşim bitti. RG yenilmez. Bu savaş bitmez. Aa, bir dakika. Arkadaşlar bu da güçlü.
Haha, ne sandın? Ben de güçlüyüm tabii. Sonuçta ben de bir canavarım. Gel buraya, geberteceğim seni.
Olamaz. Olamaz arkadaşlar. Manyaklarla uğraşıyoruz resmen. Gel buraya. Seni de öldüreceğim canavar. İşim bitti. Gel buraya. RG yenilmez. Bu savaş bitmez. Geber. Geber. Arkadaşlar ölmüyor bir türlü ya. İnanmıyorum. Yoksa ben mi öleceğim?
Haha, aynen öyle. Sen öleceksin.
Olamaz. Olamaz, bir dakika. Arkadaşlar hemen şunun da mermisini değiştireyim. Gel buraya. İşim bitti. RG yenilmez. Bu savaş bitmez ve işte bu. Tamamdır. Bunun da işini bitirdim. RG ailesi bu videonun da sonuna geldik. Yine ben kazandım. Sizler de kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Herkes kanala abone olsun. Videoyu beğensin ve bildirimleri açsın. Yanında iki tane video çıktı. Lütfen onları da izleyin. Yanında çıkan iki tane video var. Onlar da çok güzel videolar. Hepinizi seviyorum canım ailem. Herkes abone olmayı unutmasın dediğim gibi. Görüşürüz ve bay bay.